Taptaze dolma tarifi arkadaşlar bu kanalda. İzleyin, yayınımı beğenin, videoma beğeni atın. Bekliyorum. Selamünaleyküm, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizinle hep birlikte güzel taze bir taze yaz dolması yapalım. Malzememiz 2 tane kabak, 3 tane patlıcan, 2 tane salatalık, bir tane kuru soğan, 3-4 diş sarımsak, yarım demet maydanoz ve 2 tane domates. Şimdi bu malzemelerimizi hep birlikte hazırlayacağız. Dolmalarımızı oyacağız. Birlikte dolduracağız arkadaşlar. Evet, dolmalıklarımızı oyarak başlayalım işe. Önce salatalıktan başlayalım. Bu gördüğünüz dolmalık kaşığı ben yaptım. Kaşığı yamdım, çok güzel oyuyor. Deneyin bir bunu. Gördüğünüz gibi böyle hemen kolaycacık oyu veriyor. Çok pratik yani. Dolmalık kaşığım çok pratik oldu. Salatalık dolmasını hiç denediniz mi? Kabaklarını da iki ucunu alıyorum. Böyle. Taze dolma çok güzel gider. Yaz aylarında hafif olur. Etsiz yapacağım. İçine sumak, biber, tuzla bu dolmaların içine şöyle karıştıracağız. Şimdi göreceksiniz. Evet, patlıcanımızı da oyalım. Şöyle ikiye bölüyorum.
Arkadaşlar biberimizi unutmuşuz. Malzemeler arasında biber de var. Dolmalık biber aldım taptaze. Boynu da ayıtlayalım şöyle. Tam zamanı taze biber dolmasının. Biberler yeni çıktı, çıtır çıtır. Biber dolması çok güzel olur. İki ondan iki bundan derken bir tencere dolma olacak inşallah. Arkadaşlar oyduğumuz kabak, patlıcan, salatalık, dolmalık biber derken 17 tane dolma dolduracağız şimdi bakın. Şimdi her dolmaya şöyle bir kaşık pirinç atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tam dolma sayımıza göre birer kaşık pirinç attık. Tam karar olacak. Göreceksiniz. Pirincimizi iyice yıkıyoruz. Nişastası gitsin. İyice öfele öfele yıkıyoruz. Pirincimi ocağa bıraktım. Biraz şöyle suyunu çektireceğim. Bir hafiften pişireceğim. O zaman dolması daha güzel oluyor. Daha leziz oluyor. Şimdi bunu bir şöyle bir karıştıralım iyice. Şöyle içlerine azar azar. Böyle yaptığım zaman çok acayip güzel lezzet oluyor. Hem tuzunu hem eşkisini alıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle.
Sumak eşkisi, acı biber, tuz. Böyle dolmaların içine böyle yaparsak çok lezzetli bir dolma elde edersiniz. Evet, şimdi ne hazırlıyoruz? Bu dolmalarımızın içine sürmek için kuru toz sos hazırlıyoruz. Onun için şöyle sumak var. 2 tatlı kaşığı sumak bıraktım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz attım. Tabii ki toz biber, acı biber. Acı biber de ekledim arkadaşlar. Soğanımızı, sarımsağımızı da rondodan geçirelim. Domatesimi de doğruyorum rondoya. Onu da rondodan geçireceğim. Şimdi baharatlarını ekleyelim. Bu taze dolmamızın içine neler koyuyoruz? Şöyle biraz karabiber. Çok fazla değil. Yarım tatlı kaşığı kadar. Yarımdan da az. Kimyon. Acı biber. Tabii ki dövme biber. Bu ev yapımı dövme biberi. Renginin yeşil olduğuna bakmayın. Nane, kuru nane. Ondan sonra salçası. Salçam da tabii ki ev yapımı. Kendim yaptım. Ellerimle yapıyorum her şeyimi. Çok şükür Allah'a. İşte bu kadar. Rondodan geçirdiğimiz sarımsak ve soğanı. Domates sosu. Bir tane maydanozu kaldı, onu doğrayacağım. Zeytinyağı. Zeytinyağını ekliyorum. Şöyle.
Ben de göz kararı. Hep birlikte karıştıralım. Muhteşem bir iç oldu. Malzemesi bol, baharatı bol. Yaz aylarında hafif bir yemek. Nefis mi nefis bir dolma olacak inşallah. Evet, içimizi karıştırdık, hazır. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi içini harmanladığımız sumakla, acı biberle, tuzla şöyle içlerini dolduralım. Bakın, her dolma için bir kaşık pirinç koyduk ya. Gördünüz mü ne kadar oldu iç? Fazla bile oldu. Her dolmaya bir kaşık pirinç yeterli arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bu da püf noktası size. Şimdi bunları dolduracağım. Ondan sonra üzerlerine domates ekleyeceğim. Dolmamızı düzdük. Pişmeye hazır. Domates sosunu, salçasını üzerine sos hazırladım. Onu da sulandırdım. Şimdi şöyle üzerine ekliyorum. Ocağımı yaktım, tencereye bıraktım ateşin üstüne. Kaynayana kadar hızlı ateşte pişecek. Ondan sonra altını kısacağım. Yavaş yavaş, sakin sakin pişer. Birlikte yaptık. Dolmamız pişti. Servis ettik. Yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi salatalık, patlıcan, biber, kabak, taze dolmayı yaptık. Afiyet olsun arkadaşlar. Deneyin. Çok güzel oldu.